Göreceksin küçük zombi. Seni durduracağım.
Beni asla durduramazsın baba. En iyi köy benimki.
Oğlum, senin köyün toprak köy. Benim köyüm elmas köy.
Sen bana toprak mı dedin? Atayım mı seni aşağıya, atayım mı?
Atma oğlum, atma. Eğer atarsan bir daha beni göremezsin.
Tamam tamam. Şaka yaptım baba.
İyi, güzel oğlum. Arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri lütfen açmayı unutmayın. Hedefimiz 1000 like, gücümüzü gösterelim.
Aynen öyle arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. O halde başlıyoruz.
Aynen öyle. Başlıyoruz.
Babacığım, ilk önce benim köyüme gel. Ondan sonra da senin köyüne gidelim.
Tamam oğlum. Senin köyünde bakalım neler var.
Zombi baba, sana kaç kere diyeceğiz gelme diye. Niye geliyorsun?
Ama şövalye amcalar, geçen size ne konuşmuştuk? Hani izin verecektiniz?
Ha doğru, aklıma geldi. Tamam tamam, girebilirsin zombi baba.
Tabii ki de gireceğim. Verdiğiniz sözü tutun. Anladınız mı? Köylüler, girebilir miyim?
Giremezsin. Burası küçük zombinin mekanı. Aynen öyle. Küçük zombi izin verirse girersin anca.
Tamam, izin veriyorum. Baba, gir içeri.
Tamam, girdim o halde. Vay canına. Oğlum, madenci zırhı, çöl zırhı.
Baba, dokunma onlara. Onlar benim teçhizatım.
Demek teçhizatın.
Aynen öyle. Bu eşyalar küçük zombinin. Git buradan zombi baba. Yoksa seni ısırırım ısırır.
Sen mi beni ısıracaksın? <laughs> Güleyim bari. Sen köylüsün. Köylülüğünü bil.
Sana var ya sana köylülüğü göstereceğim. Göreceksin, kaçma, gel buraya gel.
Mama sen ona takılma. O sana şaka yapıyor, şaka.
Oğlum şaka yapıyor da sen bana niye vuruyorsun bir saattir?
Özür dileyim mama, şaka yapmak istemiştim. <laughs>
Tamam oğlum tamam. Üzülme. Affettim seni. Şimdi sana benim elmas köyümü göstereceğim.
Küçük zombi, girişin yasaklanmıştır. Giremezsin buraya.
Ama ben giymek için izin istiyorum. İzin verin bana.
İzin versenize şövalyeler. Girsin işte çocuk.
Tamam tamam. Giriş onaylandı. Girebilirsin küçük zombi.
Yes be mama. Buradaki küçük köylü senin arkadaşın mı?
Evet oğlum. Kendisi arkadaşım. Bir durursa yerinde tanışacağız.
Ben sizinle tanışmak istemiyorum. Gidin buradan gidin. Bu köy benim köyüm. Bu elmas köy bundan sonra benim benim.
Allah, beni tuttular götürüyorlar anam, kaçırıyorlar beni.
Seni kaçırmıyoruz. Tanışmak istiyor sadece.
Evet küçük köylü. Tanışmış kadar olduk zaten. Şimdi benim evimi göstereyim oğlum sana. Görüyorsun. Zırhlarım ve silahlarım.
Vay canına. Mama sen işleri büyütmüşsün. Çok güzel silahların var.
Evet oğlum, öyledir.
Aynen öyle. Ben bu silahları ve zırhları koruyan köylü. Onlar bana emanet, anladın mı?
Anladım anladım. Arkadaşlar sizler de bana güç vermek için lütfen videoyu şu anda beğenin. Kanala abone olun, bildirimleri açın. Güce çok ihtiyacım var. Lütfen like atın, abone olun, bildirimleri açın. Lütfen.
Evet arkadaşlar, benim de güce ihtiyacım var. Lütfen videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın. Bize güç verin. Evet, güçlendiğimi hissediyorum. Seni durduracağım küçük zombi. Göreceksin.
Beni asla durduramazsın mama. En iyi köy benimkisi.
Demek öyle. Görürsün sen şimdi. Küçük köylüler, izin verin de silahlarımı kuşanayım.
Tamam zombi baba tamam. Ben burayı korumak için geldim. Anladın mı? Koruyucuyum ben, koruyucu.
İyi, güzel. Sen burada kalabilirsin. Şimdi elmas zırhımı, uzay zırhımı.
Tabii ki de elmas zırhı. Uzun zamandır giymiyorum kendisini.
Zombi baba, küçük zombiyi durduracaksın değil mi? O çok güçlü ha.
Çıksana baba ortaya, çıksana, Allah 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 Allah.
Oğlum sakin ol. Daha ben silahlarımı kuşanmadım. Tabii ki de durduracağım köylü. Sen dert etme. Dur. Şunları şöyle koyayım. Ecik de bomba alayım. Sen var ya sen. Bittin küçük zombi.
Beni asla durduramazsın baba. Huya.
Demek öyle. Asa bomba saldırısı.
Allah, köylüme vurma baba.
Vuracağım ki. Al bakayım.
Arkalandın baba, arkalandın.
<laughs> Demek sen beni arkaladın. Allah, önümü görmüyorum.
En iyi köy benimkisi baba. Kaçma, gel buraya.
Oğlum kaçan sensin. Neredesin bakayım? Allah! Zar zor öldürdüm.
Zombi baba, ya yardım et.
Senin var ya, işini bitirdim baba.
Zombi baba, küçük zombi bize zarar veriyor. Yardım et, yardım. Yanıyoruz.
Küçük zombi, niye köyü yakıyorsun oğlum?
Çünkü baba köyü ateşe veriyorum ya.
Köyü ateşe mi veriyorsun? Al sana ateş.
Ama sen haksızlık yapıyorsun.
Demek haksızlık yapıyorum. Hem köyü yak, hem de haksızlık yapayım. Allah, önümü göremiyorum.
Seni durduracağım baba, gördün mü? Yaktım seni.
Zombi baba, yanıyoruz, yardım et.
Geldim çocuklar. Al bakayım sana.
Hayır. Köylüler yardım edin.
Biz sana yardım edemeyiz. Aa!
Evet, yardım edemezsiniz. Çünkü küçük zombiyi durdurmak üzereyim. Oğlum, kaçma. Savaş benimle.
Ama baba ben savaşmak istemiyorum.
Oğlum, bu savaşı sen seçtin.
Bomba saldırısı yok ol bakayım baba.
<laughs> O bombalarla beni mi durduracaksın oğlum? Al sana bomba yağmuru.
Hayır. Sen çok güçlüsün baba.
Zombi baba bize saldırıyor. Ne yapıyorsun zombi baba? Oo!
Yanlışlıkla oldu çocuklar. Özür dilerim.
Baba, pes ediyorum pes. Barışalım artık.
Tamamdır oğlum. Kabul edildi. Sen pes ettiğine göre ben kazanmış oluyorum. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Şu anda da ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bye bye.
Bye bye.